Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ben uzun zamandır video atmıyordum. Ben kısa bir gelişme yaptım. Ve çok yoğun olduğum için video atamıyorum. Şöyle envanterimi göstereyim. Elmas kazmam var sadece. Bulduğum eşyaları şöyle sandık göstereyim. Bu var. Böyle bir sandığımız var. Bunları yakın ben video dışında düzenleyeceğim. Boş hepsi. Hepsi boş. Hiçbir dolu değil. Evet, zamanla gelişeceğiz. Bugün şey yapacağız. Bir dakika, eşyalarım tamam. Şey yapacağız. Nether'a gireceğiz. Ama önce bunun için hazırlık yapacağım. Eşyalarım tam olmasına rağmen bir küçük biraz sıkıntılarım var. Çünkü yemek ihtiyacım bayağı bir zorlayıcı. O yüzden bir köye gideceğim. Ben video dışında şeyde kazdım. Obsidyen şuradalar. Madene nereden indiğimi göstereyim. Ben yakında maden ocağı yapacağım. Buraya şöyle bir iniş yeri yaptım. Bu kadar değil. Bu aşağı doğru iniyor. Bir altın gözlük ve demir kaskla gidiyorum Nether'a ama koruduğu kadar iyi. Deri kıyafetler de yapabilirim. Ben buradaki samanları acaba topladım mı? Merak ediyorum. Ben bunu evcilleştirmiştim sanki ama. Evet, sevdi de yerim yok. Bayağıdır gelmiyordum köye. Madendeydim hep. Bu yüzden gelemiyordum. Akşam oluyor da hiç saman balyası bırakmamışım ben köyde. Tarlaları yağmalarım. Ben vardı diye hatırlıyordum ama. Biraz bekle. Eyvah. Bakayım dur. Zam yaptı mı? Yok, tamam iyi. İyi fark etmedi ha. Vallahi bu muydu bilmiyorum ama köylüyü yok etmem lazım. Bak.
Yapmamış. Okay. Yok galiba ya. Burada patates eken bir köylü vardı. Büyümemişler ki daha doğru. Ya. Ya hepsini çalıyor. Patatesler gitti ya. Lan oğlum. Bir git ya. Oğlum bir git. Git ya. Allah Allah. Ya yapay zekasında bu var ama o da yapay zeka yaşıyor ya. 19 tane. Neyse gidelim, eve gidip ısıtayım da bunlar. Yeterli bana. Şuraya bir de küçük bir heykel yaptım evin üstüne. Güzel olmadı ama zamanla yaparım. Şöyle çıkalım, ısıtayım eve gidip. Turşuya bu aralar ulaşamıyorum. Ya da benim telefonumda da sorun olabilir arkadaşlar. Mesaj atıyorum da gitmiyor. Öyle diyeyim. Şuradan geçelim. Fırınımızın içinde bir tane odun var. Tutalım şunu. Isıtsın o. Demirim var mı? Hiç. Ben sanki ısıtıyordum ama en son. İki elmasım var sadece. Kazmayı aldım da bir tane.
Meşale lazım belki olur. Aldım. Crafting alacağım. Ölürsem bayağı bir şeyim gidiyor. Çok zor olacak benim için başlamak da. Yapacak bir şeyim yok. Nether bloğu Nether kalesinden aldım. Bunlar da kömür. Şu toprağı atayım. Şunu da atayım. Güzel bir yerde başlarsam iyi olur. Devam edelim. Herhalde hiçbir şey yok. Değil mi burada? Yok. Lama mı? Tüccar mı geldi? Ses duydum da. Bakayım. Bir yerde tüccar doğdu. Nerede bilmiyorum ama. Çok güzel olmadı. Bir şey düşünmüştüm de aklımdakini yapamadım. Yani malzemem yetmeyeceğini gördüm. Sonra yarım kalmasın dedim. Bir şeyler ekledik, yaptım işte. Burası fırınla falan da olacak yakında, merak etmeyin. Buraya otomatik sistemlerle yapacağım. Yani şey demeyin. Da şuraya demirim yok ki yapayım sistem. O yer. Gözümden mi kaçıyor diyecektim. Şurada bir kovan varmış sadece. Demir göremedim. Harita var. Yok, demir yok. Ben bir daha bir video dışında madene inerim arkadaşlar. Hemen ya var burada bir yerde. Sesi size geliyor mu bilmiyorum ama var yani burada bir yerde tüccar. Bir köylü varmış. Hemen bundan kayış almış. Aa, bakın bunlar görmedim. Bloklar varmış burada. Örümcek sesi falan bayağı dolu buralar. Nether'dan çok korkuyorum burada. Öleceğim eminim ama. Kalkanın canı tamam. Alayım bunları. Bismillah diyerek gidiyorum.
Koşalım, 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 koşalım. Çakma üstümde. Çok garip bir şey deneyeceğim. Nether'da çakmaklı şeyleri yakmaya deneyeceğim. Nether'da var. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesini yiyorum. Ve girdim. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır, portalı iyi ki çakmağım var. Ben biraz daha gelişip gelmeliymiş. Bir yok oldu. Öldüm. Çakmağım da yok, yandı hepsi. Gitti. Gitti. Emindim öleceğime. Niye gittim ki? Gitsem de alamam. Portaldan gireceğim de hemen. Alıp kaçmam lazım. Kurtulan eşyaları. Benim demir zırhla gitmem lazımdı. Niye o kadar eşya aldım ki? Niye elmas kazmamı aldım ki yanıma? Diyorum. Hemen ya, oyun geç yükleniyor. Oyunda sorun var. Beni o yüzden öldürdüler. Yine ölüyorum. Hepsi mi gitti? Hayır, şurada.
Neyim var? Sadece bunlar mı kaldı? Hepsi o ghast'ın suçu ya. Elmas kazma mı? Taş kazma. Hemen gitmem lazım burada. Yapacak bir şeyim yok. Portalı patlatmamış olsaydı eşyalarım içine giderdi. Eşyalar daha ondan sonra elmas kazmam gelmiştir ya da demir kazmalarımdan biri. Evet. Videoyu da böyle bitiririm şu an. Çok üzgünüm. Yani video arkasında bayağı geliştim. Dünyada öleyim bari. Hah. Dünyaya gelmeden ölüyorum. Ne anladım? Dünyaya gelemeden ölüyorum. Ben bir oyunuma bir bak. Hey, yine Nether'a gitti. Ya havle ya. Nether'da zaman işlemiyor. Cidden. Öyle bir şey olamaz. Ben gidip aldım eşyalarımı. Benim o sinir anlarımı görmenizi istemedim. Bayağı bir şey kaybettim. Bir de baltamla elmas kazmamı buldum. Bu kadar. Demir balta ile elmas kazma nasıl aynı olabilir?
Evet. Ben evime gidip bir şeyler bulacağım. Mecbur. Buraya geldim. Burada da öldüm. Saçma sapan. Nasıl olabiliyorsa. Bir şeyim de yok, demirim falan. Sıfırdan madene gireceğim. Elmas kazmayı da ellemeyeceğim. Bir baltamla gireceğim. Bunlarla falan. Neyse, kötü bir video oldu arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.